Kalbimin derinlikleri söylüyor doğruyu ve hayatta başaramadığım tek şey yokluğun, paranın verdiği değer ve manevi soğukluğun. Sen kaçıncı kişisin bu hayatta sorduğum? Ağlarım ama olmalıyım sakin. Kalbimin her atışı seni söylüyor lakin gözlerimi kapattım sensiz olan dünyaya. Bir kez de olsun bağlanmak isterdim bu hayata. Aşk fakirliği köreltir herkesi. O kız bir kere de olsa kalbine ödünç vermeli. Düşünüyorum da senden geri kalan sarı saçların. Hikayem bitmedi, şarkıma yeni başladım. Mutlusundur eminim, budur temennim. Aşk gelmeyi değil de gitmeyi sevendir. Semerdir günahlarım sırtıma vurulan. Bir gün ölürsem cesedimi kalbinde bulurlar. Nasıl unuturum ben tüm dünyamda sen varken ben derken seviyorum. Sen gittin erkenden, erken gel uzatma. Özlerim beni bekletme, hasretinden rüzgar oldum sana doğru esmekte. Nasıl unuturum ben tüm dünyamda sen varken ben derken seviyorum. Sen gittin erkenden, erken gel uzatma. Özlerim beni bekletme, hasretinden rüzgar oldum sana doğru esmekte. Nasıl unuturum ben tüm dünyamda sen varken ben derken seviyorum. Sen gittin erkenden.